18 Mart 2014 tarihinde ben bu işe başladım arkadaşlar. Ve bugün 19 Nisan 2018. 4 yıl bir ay gibi bir şey oldu, yani 4 yıl 2 ay gibi bir şey oldu. Herkesin hedefi vardır. Benim ilk hedefim 100.000 abone plaketi. O da zaten 2 yıl veya 1 yıl önce geldi bana. Ben bunu gördüğümde gerçekten çok mutlu oldum çünkü ufak bir ödül olabilir. Çünkü benim için çok değerli bir ödül. Yani YouTube sizi adam yerine koymuş ve bir ödül göndermiş gibi hissediyorum ben bunu. O yüzden YouTube'a teşekkür ediyorum. Ama günlerden Perşembe günü. 5 gündür İstanbul'dayım. 5 gündür video atamıyorum. Bunun için özür dilerim. Ve artık devam ediyoruz bomba gibi. Sabahın köründe eve geldim ve şu an 5 saat falan geçti sabahın köründe eve gelmemin şokunu atlattığımdan itibaren. YouTube'un en kaliteli kanalı ve en büyük kanalı, en büyük gururumuz olan, neyse biraz sonra söyleyeceğim. Zaten anlamışsındır. Evet, sabah bir geldim. Annemle babam önceden evdeydi, Ankara'daydı. Ben İstanbul'daydım. Plaketimi kargodan almışlar. Beni arıyorlar tabii, onlar da çok seviniyor. Dedim plaket yeni plaket mi eski plaket mi? Onun için heyecanlıyım çünkü ben plaket başvurusunu yapalı 3 ay oldu. 3 aydır plaketsizim. Herkesinki geldi. Hasan abi benden 2 ay sonra 1 milyon oldu. Onun plaketi bile geldi. Her neyse geldi dedik. Sevindik arkadaşlar. Plaketimizi şimdi açacağız. 1 milyon plaketi böyle bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni plaket geldi bu arada. Ben baktım içine, hiç yalan söylemeyeceğim. Tutar mı? Ömer Bey tutar mıyız?
Tutarız.
Arkadaşlar 1 milyon plaketimiz geldi. Gördüğünüz gibi anam ters tutuyorum. Yanlış koymuş kutuyu herhalde. Role play yapacaktım ya. Vay be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 1 milyon plaketi gerçek altın değil. Bu arada bu gerçek altın olabilir mi bilmiyorum. Bir ara Orkun Işıtmak video çekmişim bu gerçek mi değil mi diye. Ömer gel yanıma. 4 yıl boyunca benim yanımda olup bana bu ödülü kazandığınız için size teşekkür ederim. Fakat bu ödül benim değil. Neden mi? Benim değil. Bu kimin ödülü? Tabii ki de YouTube'un onun en kaliteli ve en büyük eğlence kanalı olan ismi gibi prenses, gururumuz ve Prenses Elif'in. Evet. Ya bir şey diyeceğim. Prenses Elif'in ödülü bana niye geliyor? Oğlum çok güzelmiş lan. Arkadaşlar efsane lan. Yemin ederim çok güzel. Bak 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 bak. Bak bak basıyorsunuz falan görüyorsunuz. Bak bak bak. Ömer nasıl?
Güzel bir şey ama sana gelseydi daha güzel olurdu.
Evet, bana gelseydi daha güzel olacak. Büyük ihtimal Prenses Elif'e benimki gitti. Prenses Elif'ciğim bak 5 yaşındasın galiba, bilmiyorum. Allah rızası için plaketimi ver. Vermez. Dur lan dur. Anneni arayacağım. Numarası arkadaşlar kargoda gelirken. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar Prenses Elif'ciğimin kanalına girdim. Prenses Elif'e de buradan selamlar, izlemiyor büyük ihtimal ama videolar diyoruz. Ve gördüğünüz gibi günde 1. Onu satayım kaç? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Günde 8 video atıyorlar. İşte bu azim, çalışma, mutluluk budur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hak eden tek kanal varsa o da budur lan. Onun plaketin bana gelmesi benim için çok... Oh, kıracağım kafanı. Vurup duruyor lan bu bana. Her neyse onun plaketin bana gelmesi kadar gurur verici bir şey olabilir mi? Olamaz. Bak Logan Paul'unki gelseydi şaşırmazdım bu kadar. Sevinmezdim. Niye? Çünkü bu Prenses Elif. Anladınız? Benim için gurur. Bana artık Prenses Emrecan diyeceksiniz. Prenses Emrecan kısaltması. Kimim? Prenses Emrecan. Unutmayın. Ha bu arada arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Neden diye sorarsanız 5 gündür video atmıyorum. Like'lar çok az. 10.000 like'ı geçemiyoruz daha. O yüzden buna bir 20 like gelsin. Bu plaketi Ne yapacağım? Bu arada Prenses Elif'in ailesi. Bakın. Benim plaketim büyük ihtimal sizde. Vallahi karşı siz vermeden ben vermem kardeşim. Ha, abi amca. Amca kusura bakma. Babası galiba videoları yönetiyor. Amcacım. Hiç kusura bakma. İstersen bunu verebilirim. Bak 100 bin abone plaketini verebilirim ama bu 1 milyon abonenin yeni plaketi. Ha bu arada sana gelmemiş olabilir, bilmiyorum. Belki kırdın. Bilmiyorum yani. Ya sana bana gelmedi deme. Ben karışmam amca. O yüzden kendi plaketimi istiyorum. Ankara'da oturuyorum. Mail at, bulurum seni. Ama lütfen sert bir mail atma ya. Ben şikayet, bunu da telif atmazsan sevinirim. Plaketim elimde. Plaketin elimde vallahi ha. YouTube biliyorsun yenisini göndermiyor yani. Bilmiyorum arkadaşlar yani. Bilmiyorum. Prenses Elif'im. YouTube yenisini göndermiyor. Ne yapacağız? Hı? Ne yapacağız? Plaketim bende. Hı? Ne yapayım ben şimdi bu plaketi? Odamın şurasına mı asayım ben? Hı? Ama kısaca yeni plaketin görünümü böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Prenses Elif. Bu arada bu video 20 like gelirse yorumlarda en çok beğeni alan yorumun ne yapmak istediğimi sorarlarsa onu yapacağım arkadaşlar. 20 like bekliyorum. Bir gün içinde 20 like gelecek artık ya. Gelsin artık ya. Neyse ben artık Prenses Elif'in bir videosunu izlemek istiyorum. Hemen bakalım. Bak dikkatimi ilk çeken ne biliyor musunuz? Luna Park'ta eğlenceli İstanbul'da Ayran Kefir Challenge İstanbul eğlenceli atraksiyon. Sesini kısalım. Reklamla döşemişler ha. Bu arada bak telif atmıyorsun abiciğim. Sakın.
Elif arkadaşlar annesiyle görüşüyor.
Şşş. Plakete.
Rusça konuşuyor onun için.
Sakın telif atma abi.
Biz Elif'le ikimiz yalnızız arkadaşlar.
Bu arada şaka yapıyorum.
Ve Elif bana hiç rahat vermiyor. Soluk aldırmıyor bana.
Evet, telefondan videolar çekip yükleniyor genelde. Güzel. Güzel videolar var. İzlenmeleri de düşük gözükebilir ama 9 video fazla bir izlenme yani. Bakın bunu tek tek hesaplasanız yani garip bir şey oluyor orada. Neyse. Yani Allah'tan Salih Reis'in dünyası plaketi gelmemiş arkadaşlar ya. Ya ben anlamıyorum ya. Ben anlamıyorum. Ya Prenses Elif ya başka başka verecek plaket mi yoktu ya? Ya ben ne diyorum ya? Neyse arkadaşlar. Arkası böyle. Bu arada bu gerçek altın mı ya? Bak burası boşluk. Şurası boşluk. Burada var. Amcacım Allah çarpsın bilerek kırmadım. Bak bir dahaki sefer bilerek kırmam. Yanlışlıkla kırılırsa benden değil çünkü çok hassas. Prenses Elif. Gurur be. For Passing 1 milyon subsing. Neyse. Güzel. Bu arada arkadaşlar kutuda benim adresim yazıyor. Kutunun isminde Valentina diye bir ablamızın ismi yazıyor. Galiba yengemiz. Yenge kusura bakma. Numaran yazıyordu. Sakladım numaranı, hadi neyiz. Şimdi böyle bir kağıt gelmiş. Ben kağıdı tabi önceden açmışım, bükmüşüm. You're bigger than Vancouver, you are bigger than Venice, you are even bigger than Las Vegas. Demek istiyor ki you are, bak sen Vancouver şehrinden büyüksün. Sen Venice şehrinden büyüksün, sen Las Vegas'tan büyüksün diyor. Sen 1 million subscribers, maybe you will imagine that day for a long time. Diyor ki belki uzun bir günde, uzun bir zamanda bunu yapmış olabilirsin diyor ama tabii ki de. Or maybe your talk to your grow so big. Ama bu gerçekten büyük diyor. ATR why not much can much the satisfaction.
Outfinding out day or creativity that your idea that your voice speaks to 1 million people across the globe. Diyor ki 1 milyon takipçiye ulaşmışsın, tebrik ederim diyor kısacası burada. We know that being abla, abla, able, abla, able to touch the lives. Diyor ki yaşama dokun diyor. So many people is reward. İnsanlar dokunuyor. Eno bit var incredible proud of all you we don't serve hopeful world active Gold Creator Award also second of your SM. Diyor ki Gold Creator Award 1 milyon abone plaketin diyor. Onu biliyor yani. Devamını boş verin. Gold 1 milyon abone plaketin var artık senin diyor. Ona göre geziyor ortalıkta. Şekilsin diyor. Artık Prenses Elif değil, Kraliçe Elif olman lazım diyor. With your track record we suspect you are only going to keep growing and we can't wait to see you reach the next milestone. Diyor ki burada arkadaşlar. Reach the next milestone. Suspect. Sen sus ve sadece seni izlesinler diyor. Yani 10 milyon subscribers it might solve for away. 10 milyon subscribers'ta da yenisi gelecek diyor. Sen rahat ol diyor, korkma diyor yani böyle bizde para çok diyor. But remember the next pussycat to have 2000. Ne zaman 10 milyon subscriber olacaksın diyor. You have amazed us, keep telling, keep dreaming big. Sen 10 milyon subscriber olmana gerek yok. 1 milyon da gerçekten büyük diyor. Bak keep dreaming big. Altını çizelim. And keep creating. Güzel bir içerik üreticisin diyor. You are the inspiration to everything we do. Sincerely Susan Orhan. Susan Wojcicki. YouTube'un CEO'su arkadaşlar. Evet. Sizi bu işkenceye maruz ettiğim için kusura bakmayın fakat İngilizcem iyi olduğu için ben de sizlere bunu telaffuz etmek istedim. Zaten anlamışsınızdır. Öyle. Bak bu kağıdı yırttım Prenses Elif için. Bak babanın adını ne bilmiyorum bak. Bak. Bak bilmiyorum. Ama Allah rızası için benim plaketimi gönderin. Bak Allah rızası için lan. Oğlum Allah rızası için lan. Ne olur gönderin lan. Tamam mı? Gönderin. Arkadaşlar bakın. Bu video güzel bir istek gelirse bir dahaki günü Prenses Elif'in annesini arıyorum, plaketimi istiyorum arkadaşlar. Anladınız. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bu ödül için çok teşekkür ederim. Bu ödül her ne kadar onun olsa da benim ödülüm gelene kadar bu ödül benim olacak. Bu ödül benim olacak. Sizi seviyorum. Hoşça kalmayı unutmayın ve bay bay.